Anonim Halk Edebiyatı'na bir önceki dersimizde başlamıştık. Bu dersimizde Anonim Halk Edebiyatı'nın mensur türlerine bakacağız. İlk önce mitle başlıyoruz. E, mit kavramı biliyorsunuz Yunanca'daki mitten gelmektedir. Osmanlıca'da bunun karşılığı esatirdir. E, mit, terim, mit metinleri ilk insanın kendini ve yaşamı anlamlandırması konusunda e, yazılı olmayan kanunlar olarak karşımıza çıkar. Mircea Eliade mitin tanımını şu şekilde yapar. Mit, kutsal bir öyküyü anlatır. Mitin ilk özelliği kutsal. En eski zamanda başlangıçtaki masallara özgü zamanda olup bitmiş bir olayı anlatır. Bir başka deyişle mit, olağan doğaüstü varlıkların, bakın olağanüstülük bir diğer özelliği, başarıları sayesinde ister eksiksiz olarak bir bütün gerçeklik yani kozmos olsun, isterse onun yalnızca bir parçası olsun, bir gerçekliğin nasıl yaşama geçtiğini anlatır. Yani kaostan kozmosa geçişi anlatmakta. Demek ki mit her zaman bir yaratılışın öyküsüdür. Mitin bir diğer özelliği çıktı arkadaşlar, yaratılışı, kökeni ele alması. Bir şeyin nasıl yaratıldığı, nasıl var olmaya başladığını anlatır. Mit ancak gerçekten olup bitmiş, tam anlamıyla ortaya çıkmış olan şeyden söz eder. Mitlerdeki kişiler olağanüstü, doğaüstü varlıklardır. Özellikle başlangıçtaki o eşsiz zamanda yaptıkları şeylerle tanınırlar. Demek ki mitler onların yaratıcı etkinliğini ortaya koyar ve yaptıklarının kutsallığını gözler önüne serer. Sonuç olarak mitler, kutsal olan şeyin dünyaya çeşitli, kimi zaman da heyecan verici akımlarını betimlerler. İşte dünyayı gerçek anlamda kuran, onu bugün içine bulunduğu duruma getiren kutsal, e, kutsalın bu akımdır. Dahası insan bugünkü durumunu, ölümlü, cinsiyetli ve kültür sahibi bir varlık olma özelliğini doğaüstü varlıkların mücadelelerinden sonra edinmiştir. Bütün bu tanımdan hareketle Mircea Eliade'nin mitin doğaüstü varlıkların yaratılış hikayesini anlattığını, kutsal olduğunu, olağanüstülüklere yer verdiğini e, biliyoruz arkadaşlar. Ve köken bilgisi hakkında bilgi verdiğini. Mitler ele aldıkları konular bakımından çeşitlenmektedir. Bazı mitler e, insanın ve dünyanın geleceğini konu edindiklerinden dolayı eskatoloji başlığı altında incelenir. Evrenin nasıl oluştuğunu anlatan mitler kozmogoni olarak adlandırılır. Tanrıların nereden geldiğini anlatanlar teogoni, insanların nereden geldiklerini ya da nasıl oluştuklarını anlatanlar ise antropogoni başlığı altında anlaşılır. Öyleyse mitin amacı köken bilgisi vermektir. Bir nesnenin, bir eşyanın, bir kavramın ya da tanrıların burada bahsedildiği gibi kökenini ortaya koyan bir e, unsur olarak, bir tür olarak karşımıza çıkmaktadır.
Pardon. Mitlerin oluşumu ya da kökenleri hakkında çeşitli görüşler ileri sürülmüştür. Bu görüşler din mit, doğa mit, tarih mit, psikoloji mit ilişkisine dikkat çekmiştir. Mitoloji çalışmaları genellikle Yunan e, tarihine yöneliktir. Bu sebeple başka milletlerde mitolojik unsur yokmuş gibi bir durum ortaya çıkar. Ülkemizde Türk mitolojisi üzerine önemli çalışmalar yapan isim Bahattin Ögel'dir. Gelelim mensur eserlerden birisi olan anonim türler içerisinde değerlendirebileceğimiz efsaneye. Efsane Farsça bir sözcük olup efsane e, Farsça bir sözcüktür. Türkçe'de efsane karşılığı olarak söylence kullanılmıştır. Dilden dile geçmiş çok eski anlatılar olup anonim halk edebiyatı içerisinde değerlendirilir. Konuları bir kişiye, bir olaya ya da bir yere bağlıdır. Efsanelerde anlatılanların bir ölçüde de olsa inandırıcı özellikleri vardır. Onları mitlerden ayıran özelliklerden birisi budur. Efsanelerde çoğu zaman olağanüstülük ağır basar. Bu nedenle de dinleyeni bilinmeyenin giz dolu bir dünyaya götürerek saygı ve ilgi uyandırır. Mitlerin daha modern hali olarak ifade edilebilir, kutsal değerler de taşırlar mit gibi. Belirli bir şekli olmayan konuşma diliyle oluşturulan kısa halk anlatılarıdır. Dini kısa inandırıcı hikayeler ele alınır. Sıklıkla taş kesilme, hayvan donuna girme, evliya ile savaşa gitme gibi motifler dikkat çeker. Saim Sakaoğlu taş kesilme motifine yer veren efsaneleri şu başlıklarda toplar. Aşk, zor durumdan kurtulma, saygısızlar, kötü huylar, Hızır ve insanlar, değişik taş kesilmeler. Özellikle bu alanda önemli çalış araştırmacıların tasniflerine dikkat edelim. Bunu daha çok eski Türk dilinde görüyoruz ama burada da yeri gelmişken bahsetmekte fayda var. Gelelim mit efsane ilişkilerine. Mit ve efsaneler anlatıcıları ve dinleyicilerce gerçek olarak kabul edilir. İkisinin ortak noktası gerçek olmalarıdır arkadaşlar. Mitlerdeki olayların geçtiği dünya çok eski, bilinmeyen ve mitolojik, ütopik bir dünyadır. Efsaneninki ise günümüze yakın ve gerçeğe yakın bir dünya olarak karşımıza çıkar. Bu onların farkıdır. Mitler her zaman kutsallık taşır. Oysa efsanelerde kutsallık inanışının bulunmadığı görülür. Mitlerde tanrılar ve yarı tanrılar olduğu halde efsanelerde tarihi kahramanlar ve gerçek kişiler yer alır. Öyleyse kişi bakımından da mit ve efsanenin birbirinden farklı olduğu görülür. Gelelim efsane masal ilişkisine. Efsane anlatıcılar ve dinleyiciler tarafından çoğunlukla gerçek olarak kabul edildiği halde masalı anlatan da dinleyen de bunun kurmaca olduğunu en başından itibaren bilir. Bu nedenle de, bu nedenle de masallar belirli bir yere, tarihe ya da kişiye bağlanmaz. Kutsal dini efsaneler olduğu halde masalların hiçbirinde böyle bir kutsallık bulunmamaktadır. Zaman zaman benzer konuları işleyen masal ve efsanelere de rastlamak mümkündür arkadaşlar.
Gelelim efsane destan ilişkisine. Efsane ve destandaki olaylar ve kişiler gerçek kabul edilir. Destandaki olaylar tarihte yer aldığı halde efsanelerde birebir tarihin yansıması değil, tarihle iç içe olduğunu söylememiz gerekir. Her ikisinde, her ikisinde de yer alan olaylar günümüzdeki olaylara yakın kullanımlardır ve dünya tarihinde geçerliliği bulunan gerçekte olan olaylardır. Efsaneler aynı gelenekleri ve görenekleri paylaşan toplulukların ürünüdür. Özellikle bazı masal kaynaklı gezgin efsaneler daha çok uluslararası ortak bir kültürün ürünü olarak karşımıza çıkar. Oysa destanlar milli ürün olarak görülmektedir. Memorat ise bunlardan efsane, destane, masal, halk hikayelerinden farklı olarak halk inançları ve efsane başlığı altında değerlendiren bir alt madde olarak karşımıza çıkar. Memorat, yaşanılan ve açıklaması yapılamayan olağanüstü olayların hikayesi olarak anlamlandırılır. Gelelim masallara. Halk edebiyatının en çok araştırılan ve üzerine en çok durulan türlerinden birisidir. Özellikle dünyada masal üzerine ilk çalışmayı yapan Grimm kardeşlerden günümüze kadar masal çalışmaları bugün de hızla devam etmektedir. Usta anlatıcılar tarafından asıl masala geçmeden önce masal başı tekerlemeleri kullanılmaktadır. Buna örnek olarak o yalan bu yalan, fili tuttu bir yılan, bu da mı yılan, o da yalan, bu da yalan, al biraz da sen oyalan, sineğe vurdum palanı, dinlettim mi sana koca yılanı gibi masalın bizzat anlatıcısı tarafından masalın yalan olduğuna dair, kurmaca olduğuna dair bilgiler daha masalın giriş kısmındaki tekerlemede verilir. Genellikle iyi ve kötü çatışması üzerine kurulan, iyinin kötüye galip gelişini anlatan, çocukların temel değerler kazanması için önemli anlatım türlerinden birisi olarak karşımıza çıkan bir e, mensur türdür. Eğlendirirken düşündürmeyi ve e, didaktizmi ön plana alır. Bu yüzden de araştırmacılar tarafından üzerinde e, bilinçli olarak eğilinmiş bir türdür. Masalların mensur bir tür olmasına karşılık bazı masallarda kahramanların ağzından söylenen ve duygu yoğunluğunu aktaran ifadelerde manzum olarak yer almaktadır. Bu yüzden masalları manzum mensur karışık olarak da nitelendirebiliriz. Bu yönden de halk hikayelerine yaklaşmaktadır. Her çeşit betimleme, benzetme motiflerinden yararlanır masallarda. Kendine has söz kalıpları da var mı? Vardır. Bir varmış, bir yokmuş gibi. Ee, kalıplar sadece masalcılar değil, destancılar, hikayeciler, efsaneciler için de karşımıza çıkmaktadır. Çünkü halk edebiyatındaki anlatılarda kalıplaşmış söz ifadelerinin, formellerin kullanılması sık görülen bir durumdur. Masallarda rastlanan bu kalıp ifadeler dediğimiz formellere örnek vermek gerekirse, başlangıç giriş formelleri, evvel zamanda iken, kalbur samanda iken, az iken uz iken, anam evde kız iken, kara tavuk kömürcü, saksağan berber iken, at ekmekçi, köpek dülger iken, deve bezzaz, horoz teller iken, tavuk saatçi, eşek tulcu iken, koyun kayyum, keçi müezzin iken, tilki simsar, kedi çuhadar iken, anam eşikteyken, baba beşikteyken.
Anam ağlar, anamı sallardım, babam ağlar, babamı sallardım derken babam düştü beşikten, ben hopladım eşikten, anam kaptı maşayı, babam kaptı meşeyi, dolandırdılar bana dört köşeyi örneklerinde olduğu gibi. Bağlayış geçiş formellerine bakalım. Uzun zamanı kısaca ifade etmek amacıyla kullanılanlara örnek, uzatmayalım kıyameti, kopartırız kıyameti, biz sana haberi nereden verelim, kızdan verelim. Aynı olayın tekrar ortaya çıkışında kullanılan formelleri. İn misin cin misin, ne inim ne de cinim, insanoğlu insanım. Ayın on beşinde sen doğma ben doğacağım diyor. Gördüğünüz gibi bunlar sıklıkla karşımıza çıkan formeller. Bitiş formellerine bakalım. Yiyip içip muratlarına erdiler. Gökten düştü üç elma, biri bana, biri masalı söyleyene, birisi de anlatana. Bunları yiyip içip muratlarına geçerler. Allah cümlemizi okullardan eyleye. Gelelim halk hikayesine arkadaşlar. Yine halk hikayesinde üzerine fazlaca araştırma yapılan, çalışma yapılan araştırmalardan içinde yer alan bir türdür. Şükrü Elçin halk hikayesini şu şekilde tanımlar. Türk halk hikayeleri zaman seyri ve coğrafya mekan içerisinde efsane, masal, menkıbe, destan gibi mahsullerle beslenerek dini, tarihi, içtimai hadiselerin potasında iç bünyelerindeki bağlarını muhafaza ederek milletimizin roman ihtiyacını karşılayan türlerdir, eserlerdir. Halk hikayelerinde e, tarihi bir olayın olması şart değildir. Bunlar nazım, nesir karışık anlatılardır. Zamanla nesir, yaz, e, nesir nazma üstünlük sağlamıştır. Nazım kısımları azalmıştır. Özellikle olayların anlatıldığı kısımlar nesirle, duyguların ve karşılıklı atışmaların, konuşmaların verildiği kısımlar ise nazımla oluşturulmuştur. Olayların ve kişilerin anlatımında gerçeğe yakın bir çizgi dikkat çeker. Kahramanlıktan çok aşk konularının e, yoğunluk kazandığını görmekteyiz. Bu yüzden halk hikayeleri aşk ve kahramanlık konu, konulu olarak karşımıza çıkar. Halk hikayeleri nazım nesir karışık anlatılar demiştik. Bu özellik masal, efsane, menkıbe ve fıkralarda pek görülmez. Hikayenin anlatım kısmı yani olayların olduğu kısım mensur, duygu yoğunluğunun ve heyecanın ifade edildiği bölümler ise manzumdur. Hikayelerin girişinde de tıpkı masallarda olduğu gibi formeller yani kalıplaşmış ifadeler dikkat çeker. Hikayenin dili sözlü varyantlarda sade ve anlaşılır olmasına rağmen yazmalarda sözlü varyantlara göre ağır bir dil tercih edilmiştir. Hikayelerin özellikle giriş kısmında aslında olmayan anlatıcı tarafından sonradan eklenen manzum parçaları rastlanır. Bunlara karavelli adı verilir ki sınavda çıkmıştı hatırlarsanız. Yanına yıldız koyalım. Yazma ve matbu hikayeleri sözlü varyantlarına göre daha uzun, şiirleri daha fazladır. Güzellerin ve çirkinlerin tasviri tıpkı masallarda olduğu gibi kalıplaşmış cümlelerle ifade edilir. Kahramanların hareketleri, bir yere gidişleri, bir olaydan başka bir olaya geçiş, uzun zamanı ifade etme gibi olaylar tıpkı masallarda olduğu gibi kalıplaşmış sözlerle geçişler sağlanır.
Bir halk hikayesi içerisinde masal, efsane, fıkra, dua, beddua, deyim, atasözü, bilmece örneklerine rastlanır. Bunlar uzun anlatılar olduğu için bu tek düzeliği kırmak adına buna, bu türler girmektedir. Halk hikayelerinde aşık ve maşuğun kavuşturulmasından sonra söylenen neşeli güzellemelere de duvak kapma adı ya da duvak kapama adı verilmektedir. Bunun da yanına yıldız koyalım arkadaşlar. Halk hikayesi anlatılmaya başlamadan önce söylenen mensur ve manzum parçalara peşrev adı verilir. Söz meclisinde aşığın kendi şiirini okumadan önce fikri, mistik hatta didaktik tarzda söylediği manzum ürünlere de Selçuk adı verilmektedir. Halk hikayesinin bölümlerini sırasıyla bilelim. Fasıl, döşeme, hikaye metni, tapşırma olarak karşımıza çıkar. Özelliklerine bakalım. Fasıl bölümünde divani, tecnis, tekerleme, koşma, destan veya muamma söylenir. Döşemede nesir biçiminde tekerleme söylenir. Hikaye metni dua ile başlar, sonrasında hikaye anlatılır. Tapşırmada ise mahlas kullanılarak şiirler söyleme ve hikayeyi bitirme bölümü olarak adlandırılmaktadır. Halk hikayelerinin kökeni hakkındaki ilk görüş Fuat Köprülü'ye aittir. İlk tasnifi Pertevniyal Boratav yapmıştır. Boratav'a göre halk hikayeleri yaşanmış olaylar, aşık hayatları etrafında oluşanlar, Köroğlu menkıbeleri ve bu tipteki menkıbeler klasik manzum hikayeler olarak adlandırılmıştır. Şükrü Elçin ise halk hikayelerini Türk kaynaklı, Arap İslam kaynaklı, Hint-İran kaynaklı olarak tasnif etmiştir. Ali Berat Alptekin ise kaynaklarına göre Türk kaynaklı, Arap, Fars, Hint kaynaklı, masal, efsane kaynaklı ve aşıkların hayatlarından kaynaklı olarak dörde ayırmıştır. Yurt dışında halk hikayelerinin ilk sınıflandırmasını yapan Kunoş ise halk hikayelerini kahramanlık konulu, saz şairleri hayatları konulu, saz şairlerinin kahramanlıklarının konulu diye tasnif etmiş ve üçe ayırmıştır. İkinci sınıflandırma ise e, Sase'ye aittir. Sınıflandırmayı menşe destanları, İslami destanlar ve saz şairleri etrafındaki destanlar olmak üzere üçe ayırmıştır. Tabii ki de sınavda bütün bu tasnifler sorulmaz arkadaşlar. Bugün geçerli olan ya da ilk yapılan tasnif sorulmuştur. Kesin yaşamış olan aşıklara baktığımızda, yani halk hikayesi anlatan Aşık Ali İzzet, Sümmani, Hasta Hasan, Dikme Taşlı Dede Kasım, Karagelin, Karacaoğlan, yaşadıkları rivayet edilen aşıklar ise Ercişli Emrah ile Selvihan, Aşık Garip, Tufarganlı Abbas, Aşık Kerem ile Aslı, Aşık Kurbani, Tahir ile Mirza, kahramanları hayali olan aşıklar, Mirzai Mahmud, Derdiyok ile Zülfü Siyah, Elif ile Mahmut arkadaşlar. Ayrıntı olmakla birlikte mutlaka bilmemiz gereken özelliklerdendir bunlar. Halk hikayeleri sınavda çıkma ihtimali olan türlerden birisidir. Şimdi de içerik özelliklerine bakalım. Genellikle aşk ve kahramanlık konularını işlerler. Fakat hem aşk hem de kahramanlık konularının işlendiği halk hikayeleri de vardır.
Aşk konulu halk hikayelerine Erciş'le Emrah, Derdiyok ile Zülfü Siyah, Tahir ile Zühre verilirken kahramanlık hikayelerine Kaçak Nebi ve Köroğlu verilebilir. Hem kahramanlık hem aşk hikayelerinin işlendiği halk hikayeleri ise Kirmanşah, Yaralı Mahmut, Aşık Efkan ile Belendi Hüma olarak verilebilir. Bunların içerisinde Kirmanşah'a dikkat edelim arkadaşlar. Halk hikayelerini oluşturan olaylar gerçek ya da yaşanmış ya da yaşanabilir olabilir. Bu nedenle meydana geldikleri devrin tarihi olayları bazen aynı şekilde bazen de hikayeleştirilerek verilmektedir. Kahramanların başından geçmiş gibi görünen pek çok olay olağanüstülüklerle birlikte sunulur. Kahramanlıklar genellikle tek olup olağanüstü bir şekilde doğar, büyür ve evlenirler. Kahramanın dünyaya gelmesine yardımcı olan aksaçlı ihtiyar, daha sonra kahramana ad verilmesi, eğitimi, aşık olması ve sevgiliyi aramak için gurbete çıkmasına ona her zaman yardım eder. Kahramanlar genellikle birbirine dört şekilde aşık olur. Sınavda çıkar arkadaşlar bu. Erciş'le Emrah gibi bade içerek, ilk görüşte resmine bakarak, aynı evde büyüyüp kardeş olmadıklarını öğrenerek bunların e, lütfen ezbere bilelim aşık olma şekillerini. Destan ve masalda olduğu gibi halk hikayelerinde saz çalabilen özel anlatıcıları bulunmaktadır. Hikayelerin bazı bölümünde dinleyici ya da okuyucular için yapılan hayır duaları yer alır. Hikayelerde kahramanların en büyük yardımcısı Hazreti Hızır'dan sonra atlarıdır. Köroğlu'nun Kırat'ı, Battal'ın Aşkar'ı, Hazreti Ali'nin Düldül'ü, Kamber'in Siyah atı, Şah İsmail'in Kamertay'ı, Beyböreği'nde Bengibozu onlara yardım eden atlar olarak karşımıza çıkar. Halk hikayeleri genellikle mutlu sonla biter. Ancak Kerem ile Aslı, Tahir ile Zühre'de olduğu gibi bazen aşıkların bir araya geldikleri anda öldükleri de görülmektedir. Buna dünyada kavuşamama motifi adı verilir. Aşık anlatımında kara hikaye denilen bir bölüm açar. Buna yıldız koyalım. Ve nesir, türküsü olarak olayı anlatır. Arzu ile Kamber ve Ferhat ile Şirin gibi halk hikayelerinde kahramanların mezarından kırmızı ve beyaz gül biter. Güller arasından da çalı diken çıkar. Bu da onların kavuşamadığına işaret eder. Hikayelerden bazıları aşıkların hayatı etrafında oluşmuş olup onların başından geçen aşk maceralarını ele alır. Kerem ile Aslı, Aşık Garip, Emrah ile Selva, Tahir ile Zühre hikayelerinde olduğu gibi. Halk hikayelerindeki mekan genellikle yaşadığımız mekandır. Bu mekan bazen çok dar olarak karşımıza çıkar. Hikayelerde atlı göçebe kültürünün izleri dikkat çeker. Birçok hikayede de yerleşik hayata geçişin izleri sürülür. Birkaç Hint, İran ve Arap kaynaklı halk hikayesinin dışında halk hikayelerinin çoğu millidir ve hemen hemen bütün Türk dünyasında tanınmaktadır bu halk hikayeleri.
Gelelim konuları bakımından halk hikayelerine. Aşk hikayeleri Aşık Garip, Kerem ile Aslı, Arzu, Arzu ile Kamber. Kahramanlık hikayeleri Köroğlu Zuhuru ve Kolları. Aşk ve kahramanlık hikayeleri ise Elif ile Mahmut, Şah İsmail olarak adlandırılabilir. Coğrafi yayılışları bakımından halk hikayelerine baktığımızda Anadolu'da bilinen halk hikayeleri Kozanoğlu, Sümmani ile Gülperi. Biliyorsunuz Gülperi hayali bir kahramandı. Sümmani'den bahsederken söylemiştik. Türk dünyasının bir bölümünde bilinen halk hikayeleri Çorabatır. Türk dünyasının genelinde bilinen halk hikayeleri Tahir ile Zühre, Köroğlu'nda olduğu gibi. Gerçek halk hikayelerine bakalım. Bunları biz genellikle realist halk hikayeleri adını veriyoruz. dördüncü Murat döneminde varlık gösteren bu halk hikayeleri özellikle halk hikayeleriyle batılı anlamdaki hikayeler arasında geçiş özelliği gösteriyordu. Bunlarda gerçek kişilikler ve gerçek tarihi olaylar ele alınıyordu. Hançerli Hanım hikayesi, Letaifname, Tayyarzade hikayesi, Cevri Çelebi hikayesi, Şapur Çelebi hikayesi, Tıflı ile İki Biraderler hikayesi ve Süleymaniye Batakhanesi olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Devamına baktığımızda pek çoğunu görüyoruz ama ilk bilinenleri biraz önce söylediğimiz yedi hikayedir. Bu hikayelerin bir bölümünün meddahlar tarafından da dinleyici huzurunda anlatıldığı düşünülmektedir. Pertevniyal Boratav bu hikayeleri on dokuzuncu yüzyıl İstanbul Meddah kahvehanelerinde anlatıldığını söylemiş ve ilk şekillerini de bu yüzyılda kitaba geçirildiğini belirtmiştir. Bir sonraki dersimizde e, halk edebiyatının diğer ürünleriyle devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.